Evet çocuklar, okuma hızlandırma çalışmalarımızın dördüncüsüyle karşınızdayım. Ee, kısaca hatırlatayım tekrar size bu çalışmayı nasıl yaptığımızı. Önce bu metni ben iki kere okuyorum. Siz güzel bir şekilde dinleyip gözlerinizle takip ediyorsunuz. Üçüncü seferde sadece imleci hareket ettiriyorum. İmleci doğru bir şekilde takip ederek e, okuyabiliyorsanız sıradaki metne geçebilirsiniz demektir çocuklar. Evet, başlıyorum. Sağlık mutluluktur. Sağlıklı olmak için iyi beslenmeliyiz. Et, süt, yumurta, meyve, sebze de yemeliyiz. Hastalıklara karşı güçlü olmak gerekir. Temiz hava, bol güneş sağlığa iyi gelir. Yalnızca bunlar yetmez. Aşı da olmalıyız. Temizliği sevmeli. Uykuyu tam almalıyız. Evet çocuklar. Şimdi birazcık daha hızlı okuyacağım. Yani normal bir hızda okuyacağım şu anda. Sağlık mutluluktur. Sağlıklı olmak için iyi beslenmeliyiz. Et, süt, yumurta, meyve, sebze de yemeliyiz. Hastalıklara karşı güçlü olmak gerekir. Temiz hava, bol güneş sağlığa iyi gelir. Yalnızca bunlar yetmez. Aşı da olmalıyız. Temizliği sevmeli, uykuyu tam almalıyız. Evet çocuklar, şimdi imleci hareket ettireceğim. İmleci güzel bir şekilde takip edeceksiniz ve okuyacaksınız. Evet çocuklar, imleci güzel bir şekilde takip ettiyseniz diğer metnimize geçebiliriz. Ee, isterseniz bu şiiri ezberleyebilirsiniz. Çok güzel bir şiir. Evet, diğer metnimize geçtik şimdi. Yine ben okuyorum. Pazartesi, elinde gümüş tepsi, tez gelir pazartesi, yanakları kırmızı, günlerin yıldızı, pasta ol bir tepsi, yoksa atar tepesi. Şimdi biraz daha okuyorum. Hızlı okuyorum. Pazartesi, elinde gümüş tepsi, tez gelir pazartesi, yanakları kırmızı, günlerin yıldızı, pasta ol bir tepsi, yoksa atar tepesi. Şimdi imleci hareket ettiriyorum. Siz takip edeceksiniz.
Evet çocuklar. İmleci güzel bir şekilde takip ettiyseniz diğer metne geçebiliriz. Çıkarma. Portakaldır portakal. Kimisi al, kimi bal. Birer ikişer kesildi, kesildikçe eksildi. Aman bana yakarma, bu yapılan çıkarma. Şimdi biraz daha hızlı. Çıkarma. Portakaldır portakal, kimisi al, kimi bal. Birer ikişer kesildi, kesildikçe eksildi. Aman bana yakarma, bu yapılan çıkarma. Şimdi imleci hareket ettiriyorum çocuklar. Güzel bir şekilde takip edebilecek misiniz bakalım. Evet çocuklar, imleci doğru bir şekilde, güzel bir şekilde geride kalmadan takip ettiyseniz bugünkü çalışmamızı da e, bitirdiniz demektir. Hepinize kolaylıklar, başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.